Er-Rahmanir-Rahim.
Rahman, Rahim Allah'ındır. Rahman, Rahim, Yüce Allah'ın her şeyi kapsayan, her canlıyı kuşatan büyük ve geniş rahmet sahibi olduğuna delalet eden iki isimdir. Allah o rahmetini Nebi ve Rasullerine tabi olan takva sahiplerine yazmıştır. İşte mutlak rahmet onlar içindir. Onların dışındakiler ise rahmetten sadece bir pay alırlar. Şunu bilmek gerekir ki ümmetin selefinin ve imamlarının ittifakla kabul ettiği kaidelerden birisi Allah'ın isimlerine, sıfatlarına ve bu sıfatların hükümlerine iman etmenin zorunluluğudur. Buna göre müminler mesela Yüce Allah'ın Rahman ve Rahim olduğuna, onun sahibi olduğu ve kendisine rahmet olunanlar ile ilgili olan rahmet sıfatının sahibi olduğuna inanırlar. Bütün nimetler de onun rahmetinin bir tecellisidir. İşte diğer isimler de böyledir. Mesela Alim ismiyle ilgili olarak şöyle denir. O alimdir, ilim sahibidir. Bu sıfatı ile her şeyi bilir. Yine o kadirdir, kudret sahibidir ve her şeye kadirdir, güç yetirir.